Selam gençler. Ben Kuzey. 3 ya uzun zamandır video atamadım. Bunun bir sebebi var. Evet, o sebebi size açıklıyorum hemen. Üç, yani birkaç gündür ders çalışmıyorum. Çünkü bir sıkıntı vardı içimde. Çalışmak isteği yoktu. Ne bileyim, saçma sapan karmaşık duygular içerisindeydim. Fakat bunu çok şükür ki erken farkına vardım ve tekrardan toparlanmak için böyle bir program yaptım. Şu programa bak ya. Ben zaten bunu tamamlarsam yani arkadaşlar 3 günde 70 yani 72 saatte bu yazdıklarımı bitirmeye çalışacağım. Var abi, şimdi ben size sayamam bunları. Zaten kamerada da gözüküyor büyük ihtimal. Bunları 3 günde bitirmiş olursam zaten şey oluyor. Eksiğimi yani o açığı kapatabiliyorum. O şekilde arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Çalışmaya da devam. Salmayın abi. Bak şu kadar zamanı geride bıraktık. Bundan sonra da ay yazık olur yani. Hadi kendinize iyi bakın. Çalışın lan.